Askerlerin önünü açıyoruz hızlı bir şekilde.
Anıtkabir'deyiz. Şu an nöbet değişimi. Kızlar nöbet değişimi bakın. Nöbet değişimi bakın.
Gel gel burada. Lan o değil.
Şu yeşil olan.
Bak bir. Aslanlı yol burası. Buradan ileri gideceğiz. Orada şey var. Atatürk'ün kabrinin olduğu taraf var. Hadi gelin. Hadi. Nerede Tigarlar? Şu an Anıtkabir Aslan'ın Aslanlı yol. Meşhur Aslanlı yol. Çok yoğun bir kalabalık var.
Bir arada gezmiyor.
Hatice! Hatice! Milleti toplan. Aslanlı yoldan sonra Anıtkabir'in o girişine gideceğiz ya. Ondan sonra alttan kabirin olduğu yer falan var. Onlar gezecekse bir saat bize yetmez.
Yetmez canım, dağılmadan fazla hemen şöyle görüp çıkalım.
Asıl görülecek yer alt tarafta.
Altta da giriş var mı?
Aa, alttan giriş var. Bunlar baktığı yerler bunlar kuleler.
Şimdi burası Aslanlı yol mu oluyor?
Aslanlı yol bura. Şeyin protokolün yürüdüğü yer bura. <laughs> Geliyor mu tekrarla? <laughs> Çocuklar maşallah. Bugün Emin ayın kaçı?
on yedi.
on yedi Mayıs bin dokuz yüz yirmi iki. Şey. Kafa gitti. on yedi Mayıs iki bin yirmi iki.
Tik- TikTok değiliz. Kızlar. Bakayım.
Canlı yayın yapıyor.
He. Canlı yayın TikTok'ta. Oo, benim üç bin fazla takipçim var.
Demek ki fazla takipçi var.
Aa, ben ah, ben popüler adamım. İyi mi ya? Gücüme gitti.
Fenomen adam ya.
Evet, aynen öyle.
Sıra geliyorum.
Hadi ay, düşüyorduk. Nazar değirdi bunlar sana. Aralara girme ama.
Şöyle.
Şimdi aman Allah yayılma.
Hayır. Alimiz zil oluruz gelin.
<laughs> Vallahi billahi.
Kim biliyor bir sen bile ama. Nerede göreceğim de onu değil mi?
Valla biri çekiyor atıyor görsün.
Dur, dur aman. Aman. İşte bura.
Gözüm karardı ya.
Evet, meşhur. Yere bakmayacaksın.
Yere bak çek.
Yere bakmayacaksın.
Bak çarp gidersin.
Hiç bakmayacaksın. Mozolenin olduğu yer şurada kızlar. Gelin.
Şöyle İsmet İnönü oraya gidelim daha çıkalım.
Gideriz. Gelin. Şuradan bir mozoleye bir girsinler.
Oraya bir girelim de oradan geçelim ya. İçeri girelim çıkamayız.
Bak oradan aşağıya gelseniz mi?
Tuvaletlere gideceğiz ya orada.
Ya yürü ya sonra
Buradan İsmet İnönü yok hiç.
Gel İsmet önüne.
Gelin yürüyün. Mozoleye bir yürüyün. Fotoğraf çekince dediniz ya, burada hepimiz bir olalım çekilemeyin.
Çekilelim işte. Osman, Osman dayı sen çekecek bizi.
Çeken.
Taşı kayıptı çarptın ya da şuradan yanına çeker. Takıl peşime.
Ay peşindeyim.
Hadi bakalım gelin garlı.
Osman dayı sayesinde TikTok'ta da fenomen oluyor.
Bir yukarı o şeyde dikine git.
Ee, ha. Kim?
Kezban diyorlar.
Ha?
Kezban diyorlar diyor.
Ha.
Kim o diyen be?
Artık aldı seni.
Gelsin de o ne dedi? Çocuk?
Gidiyoruz.
Hadi bu ne bak.
Arkaya arkaya alalım.
Maşallah.
Gelir o kaybolmaz.
Vallahi çok kalabalık.
Gelen yine kaybolmaz.
Hadi.
Aşin az daha zaman. Biz bir
Ne o uşaklar yok.
Buradan geldik oraya.